Merhaba, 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 merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın, emoji bırakın, bir şeyler yapın. Hepinizden özellikle rica ediyorum. Şimdi günlük videolarıma kaldığı yerden aynı şekilde devam ediyoruz. Ve yedi Mayıs iki bin yirmi iki, eee, bakalım ne oluyor, neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi ilk başta şunu söylemek istiyorum. Bu tarihler çok özel tarihler, özel zamanlar, şu an içinden geçtiğimiz zamanlar kesinlikle. Ee, ama tabii altı Mayıs tarihi güzel bir tarihti. Gerçekten çok, e, çok hoştu yani. Ee, çok güçlüydü. <coughs> Şimdi burada, e, baktığımız zaman, e, bir kere gece saat on ikiyi geçtiği zaman evle ilgili, evle ilgili yeni bir şeyler yapmak, evde bir sevgi dolu, şifa dolu bir ortam yaratmakla ilgili çok güzel ve çok pozitif bir açı var. Çok güçlü bir açı var. Ee, anneyle ilgili, annenize bir şeyler yapmak, annenizi mutlu etmekle ilgili de çok pozitif, çok olumlu bir açı var. Çok güçlü bir açı var burada. Kesinlikle. Emm, ve bir taraftan da böyle aslında eğitimle ilgili konular, eee, devletle ilgili bazı konular, bütün bunların hepsiyle ilgili de şifalandırıcı etkiler var. Eee, bunu da söylemek istiyorum başka bir, eee, seçenek olarak. Evet, güzel. Şöyle bir şey var bir taraftan. Eee, şimdi bu saat gece on ikiden gece saat özellikle bire kadar geçerli bir zaman dilimi. Şimdi biz bura, birazcık bunu sabaha karşı götürüyoruz. Bakalım ne olacak? Evet. Yok, çok götürdüm. Çok gitti. Burada çok şifalandırıcı zamanlar da var. Ha. Bakın sabah saat dört. Şimdi diyeceksiniz ki Can çıldırdın artık. Ama sabah saat dört, yani yedi Mayıs'ta sabah saat dört gerçekten çok güzel. yedi Mayıs'ta sabah saat dörtte burada müthiş bir huzur, şifa, koruma etkisi var. Ee, ondan sonra çok güzel etkiler var. Bir mutluluk var. Para getiriyor, e, başarı getiriyor. Bütün olumsuz şeylere karşı böyle, e, korumaya yönelik bir açı var. E, kesinlikle çok güçlü bir açı var ama bir şey fark <laughs> ettim ve vazgeçtim. Şu an bir dakika. Şunu şöyle basıyorum. Ee, hemen bir dakika. Saat dört. Bir dakika. Saat dörtte değil.
Yok, bu burada değişmez. Tamam. Evet, tamam tamam oluyor oluyor. Sabah saat dört gerçekten burada kalkıp bir şeyler yaptığın zaman çok şifalandırıcı ve çok pozitif yönde etkileyici açı etki gösteriyor kendini. Sabah saat tam dört. Ee, gerçekten çok çok pozitif. Tabii ne kadar insan yapar onu bilemiyorum ama çok iyi bir saat dilimi. Şimdi devam edelim. Ee, sabah saat beş buçukla e, saat altıyı yirmi geçe arasında hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili çok güzel bir saat dilimi. Çok inanılmaz şekilde olumlu ve pozitif yönde etkiliyor. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. yedi Mayıs'ın aslında en iyi tarihi gece saat on ikiden sabah saat e, altı buçuğa kadar olan ara diyebilirim. Bir dakika, saat altı buçuğa bir bakmak istiyorum. Şurada. altıyı e, on geçeye kadar olanlara. Evet. altıyı on geçeye kadar olan ara. Burası gerçekten çok çok iyi. Çok e, <coughs> şifalandırıcı, bir sürü olumlu yönde etkileyici, güçlendirici bir sürü etki var burada yani kesinlikle. Ee, şimdi devam edelim. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Evet. Şimdi sabah saat dokuz, evet sabah saat dokuzla e, saat özellikle dokuz buçuk arasında kariyer hayatıyla ilgili çok pozitif bir etki var. Gerçekten çok çok pozitif kariyer hayatıyla ilgili bir etki var. İşle ilgili çok güzel. Burada mesela işle ilgili bir görüşme yapacaksınız, işle ilgili bir e-mail atacaksınız, iş başvurusu yapacaksınız. Ondan sonra bir sürü bir sürü yani e, konuyla ilgili gerçekten çok olumlu, çok pozitif, çok güçlü e, bir etki veriyor burada. E, onu kesinlikle söyleyebilirim. Kazançları arttırıcı bir etki var. Bir bolluk, bereket etkisi var aynı zamanda çok olumlu bir şekilde. Çok güzel. Burayı gerçekten çok beğendim. Eee, şimdi bir taraftan burada tabii arkadaşlarınızla beraber yeni planlar, yeni organizasyonlar, bununla ilgili mesela davet yollamak, haber vermek, yeni bir şeylere başlatmakla ilgili de kesinlikle burada çok pozitif ve çok olumlu bir açı var. Kesinlikle. Sonra saat dokuz buçuktan sonraya baktığımız zaman <coughs> eee, dokuz buçuktan sonraya gidelim. Evet. Hemen. Evet, saat dokuz kırk, dokuz elliden sonra tamam, yine işle ilgili bir sürü şeyler yapabilirsiniz. Yeni başlangıçlara yönelebilirsiniz.
Sizi geliştirebilir ama burada özellikle bu saat diliminde bütün gün boyunca, bütün güne baktığımız zaman çok bol iyilik yapmak, yardıma muhtaç insanlara yardım etmek, bol farkındalığa yönelmek, bol kendi gücünüzü kendi elinize almaya yönelmeniz. Bugün mesela siyah, lacivert, koyu mavi, mor, eflatun, gri, kahverengi, bordo renkler kullanmayın. Bu renklerdeki taş takı ve kristallerden uzak durun. Örnek olarak mavi safir, kedi gözü, kaplan gözü, lal taşı, ametist kristali sizin için iyi değil. Ee, kötü ve olumsuz yönde etkiler. Ee, bir taraftan da şöyle bir şey var. Diğer başka bir şey. Ee, buralarda mesela bugün, e, daha çok sebze ağırlıklı beslenmek, daha çok işte, e, et ve et ürünleri, işte hayvan ürünleri, hayvansal gıdalar tüketmemek. İşte ben hani sonuç olarak doktor ya da beslenme uzmanı değilim ama astrolojik olarak bugünün etkisinde daha böyle şeyler yapmak, böyle detoks vesaire tarzı şeyler yapmak, daha sebze ağırlıklı beslenmek kesinlikle çok daha iyi gelir, çok daha hafifletir, çok daha rahatlatır. Ee, bir de bugün yaşlıları sevindirmek. Yani böyle yaşlı, zor ve kötü durumda olan insanlara ya da işte sizin ailenizdeki yaşlılara ama onun dışında mutlaka dışarıdaki kimsesiz ya da zor durumdaki yaşlılara yardım etmek, ee, size çok iyi gelir, sizi çok pozitif ve çok olumlu yönde etkiler. Ondan sonra, e, onun haricinde, e, köpeklere, zor ve kötü durumdaki köpeklere yardım etmek, iyilik yapmak sizi çok olumlu ve çok pozitif yönde etkiler. İnanılmaz bir, e, pozitif bir etki verir. E, kesinlikle <coughs> orada başlayabilirsiniz. E, bunu da söylemek istiyorum. E, yani köpeklere burada yardım edin, bağış yapın. Ağaç dikmek, ağaç diktirmek. E, mesela Tema Vakfı'ndan da internetten girip ağaç bağışlayabilirsiniz. Özellikle o da çok pozitif bir etki verir. Çok olumlu yönde etkiler. Ee, onun haricinde başka bakalım. Bir dakika. Evet. Ha, tamam, süper. Ee, <laughs> onun haricinde özellikle başka, e, her türlü yapacağınız iyilik size çok olumlu ve çok pozitif bir şekilde geri dönüş yapacaktır. Evet. Ee, canım takipçilerim, tamamdır. Canım takipçilerim lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın, emoji bırakın. Ee, ve herkese her şeyle paylaşın. yirmi yedi Mayıs'ta kişisel gelişim eğitim, yedi Mayıs, yedi Haziran'da astroloji eğitimi başlıyor. Katıl butonundan katılabilirsiniz. Mua! Öptüm. Sizi seven bir can. Hoşça kalın. Bye.